Arkadaşlar ben Emir. Bugün sizlerle beraber Granny oynayacağız. Bugün üç yüz abone oldum ve söz verdiğim gibi Granny oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Play diyelim. Ben easy modda oynayacağım. Başladık. beş günümüz var. beş günde evden kaçmışız. Çalışacağız. Bu arada abone olmayanlar varsa lütfen abone olsun. dört yüz abone olacağız şimdi. Hedefim dört yüz abone. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen. Doğ aha da doğduk. İndik. Başladı oyun. Bir dakika, ben şöyle bir şey yapacağım. Dolaba girebiliyoruz. Şunu atacağım. Buraya gireceğim. Kapağı kapatacağım. O Granny gelecek, şuraya gidecek. Arkasını döndüğünde kaçacağım. Çok akıllıcı değil mi? Aha geldi. Gidiyor, bakıyor. Ben buradayım Granny nene. Orada değilim, burada burada. Ha, bu odadan çıkmış. Geliyor. Bir dakika, geliyor mu? Geliyor. Çok yavaş yürüyor ki. Yaşlı. Aha geliyor. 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 Gelme. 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 Çok yavaşsın. Yaşlı nene. Yaşlı. Ha? Aa! Doğru. Orası kırıktı. Unutmuşum. Ah nene ya. Granny nene. Bana tuzak kurmuş Granny nene. Oradan düşeyim diye. Yine doğduk. Of ya nene. Tekrar aynısını yapacağım arkadaşlar. Çok komik oluyor arkasından kaçınca. Atacağım. Şimdi bunu at. Koş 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 koş. Kapat. Oh oh oh. Geliyor mu nenen? Nene. Geldi. Bak direkt oraya bakıyor. Vay nene ya. Hadi eyvallah. Allah. Şaşkın nene seni. Buradayım ben. Geliyor geliyor geliyor. Sıkıntı yok. Bu ne? Dur, duvar var. Dur ben buraya. Geç geç. Kaç, nene geliyor. Geliyorum bakayım. Geliyor. Bu ne? Saklamalık yer. Gir gir gir. Oh. Bu ne? Aa, Teddy alayım mı arkadaşlar? Aldım valla. Çıkıyorum. Dibimde bekliyor tam da. O ne? Ya. Tam da dibimde bekliyormuş ya. Teddy alınca öyle yapıyor.
Day kaç ki? üç, üçe geldik. Ne ara? Ben daha evi keşfedemedim. Bir evi keşfedeyim Granny'ne izin ver. Uyandık yatağımızda. Uyandık. Nenemiz bize rahat vermiyor. Al vazoyu. Attım vazoyu. Giremedim. Giremedim bir anda. Gel bakayım nene. Gel oyun oynayalım seninle. Geliyor mu? Geldi. Git bakayım ne var orada. Ne varsa artık. Bak etrafına öyle. Ben bir evi keşfedeceğim. Merhaba. Çok komik değil mi arkadaşlar? Bir dakika bir sakin ol nene ya. Nene bir sakin ol. Bu ne? A bozdum. Granny nene. Senin mikrodalganı bozdum ben. Bir git bak istiyorsan. Geliyor. Gelme nene. Aa burası açık. O ne? Aa bir şey düşürdü. Alsam. Al al al. Alam alınmıyor. Alınmıyor. Kaçın. Granny neneden kaçın. Nene. Ben niye yürürken böyle garip bir şey oluyor? Geliyor hala. Gitti. Öldüm. Öldüm abi. Öldüm abi. Fake atarım. <laughs> Fake ye. Ne oldu nene? Geliyor mu? Geliyor, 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 geliyor. Bir dakika. Şurası neresi? Geliyor mu? Geliyor mu bakayım? Aa, geliyor. Nene, gelme. Aa, gazolin buldum. Gazolin ne alakaysa? Bir dakika. Dibinden geçsem şöyle. Geliyor. Gel. Bir dur yerinde ya. Nene. Geliyor, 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 geliyor. Kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Aşağı indim. Gazolin ne işe yarıyor? Geldi, geldi, geldi. Dur şunu kafasına atsam. Ah. Bir şey olmuyormuş. Burası neresi? Çıkmaz yol. Öldüm, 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 öldüm. Dibinde. Görmüyor. Gel kapıyı üstüne kapayacağım. Nene gelemiyor buraya. Hayır, geldi. Geliyormuş. Geliyormuş ya. Gelemiyor sandım bir anda. Gelmesi güzel olurdu. Orada saklanmalık bir yer vardı. Ama orası neresi ki? Boş bir yer orası. D dört. Bomboş bir oda. Bomboş bir oda orası. Allah. D dört. Dördüncü gecedeyiz.
Bir dakika, yine aynısını yapacağım. Atacağım, saklanacağım. Aç. Vazoyu al. Şunu at. Saklan saklan saklan. Saklanamadım. Kapattım dolabın kap- kapısını. Orası saklanmalık bir yermiş. Acaba bir de ölünce ne oluyor? Kaybedince bir de nasıl bir şey oluyor? Animasyon. Granny neneye bir şaka yapacağım. Bir gelsin o. Gel gel gel. Oo, bir anda çok hızlı indim, gördünüz mü? Kaç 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 geliyor neneler gel nene geliyor. Nene ben seni çok seviyorum ama ya. Öyle yapıyorsun, ayıp oluyor he. Vallahi ha. Ne diyeyim, ayıp oluyor. Kaç kaç kaç. Burada ne var? Hiçbir şey yokmuş. Geliyor mu? Hala geliyor. Nene nereye kadar gelebileceksin ki yani? En fazla. Allah bak. Tam gel sen bir fake atayım bak. Emir'in fake'i. Oo! <laughs> Fake atamadım. Bu ne biçim fake ya? Allah, kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Neredeyiz biz? He, daha değil. Day beş. Bu son gün. Bu sefer son gün. Uyandık. Günaydın bize. Günaydın. Granny nene hiç bize günaydın demiyor. Ayıp ama o kadar. Senin evindeyiz. Bir günaydın. Yok Granny nene. Bu arkadaşlar bir sadece e, yani bir oyuna bakma arkadaşlar. Daha ilk defa oynuyorum oyuna. Oyunu. Hem yeni değil arkadaşlar. Oyun birkaç sene önce çıkmış. Daha yeni oynuyorum ben. Yani bitirmeye çalışmayacağım arkadaşlar. Daha oyunu bilmiyorum. İşte dediğim gibi aboneye özel oynuyorum. Geliyor musun? Nerede? Aha geldi. Nene. Bir dakika, bir kaybetme şeyine bakacağım arkadaşlar. Bir yakalasın beni. Nene yakalar mısın? Geliyor. Bir dakika, neneyi düşürsem ne olur bir dakika. O yer var ya, kırık yer. Ama gitmez ki oraya. Tahta koymamız lazım oraya. Geliyor mu? Aa, şunu koysam. İçsem şunu. Bu olmuyor. Aa, oluyor gibi. Olmadı. Nene fake. Hadi öldür. Öl. Kaybetme emo- e, şeyine, animasyonuna bakacağım sadece. Son gündü. Day beşti. Bu arada abone olmayanlar lütfen olsun arkadaşlar. dört yüz abone olacağız. Arkada bir ses var. Yanımızda Granny Nene var. O düştüğümüz yer var. Karşıda bir tane hapishane gibi bir yer var. Bunu görmüştük. Etrafımıza bakıyoruz. Sonra Granny'e döneceğiz. Kesin. Dönüyoruz. Merhaba. O nasıl bakış ya? Aşağı gösteriyor.
Aşağı bakıyor. İtiyor, itecek. Hayır. Hayır. Oo, bir de kapının üstüne düştük ha. O da garip. Bakın kapının üstüne düştük. Kapının üstü. Ne oldu, oyun bitti. Bir dakika, play diyeceğim. Şu practice mode ne? Granny is not home. Granny evde yok. Now you can explore the house. Bir dakika, bir oynayacağım şunda. Arkadaşlar, practice modda Granny nenemiz evde yok. Normalde Ice Scream'de de e, hani Ghost mod var. Ghost modda da bizi görmüyor, yakalamıyor ya. Ama bazı canavarları yakalayabiliyoruz. Bunda en basit mod practice mod. Practice modda da Granny nenemiz, yani bizim canım canımız büyük annemiz, büyük anne evde yokmuş. Vallahi deneyeceğim. Al bunu, drop'u. Pardon, at bunu. Saklan. Granny nene kesin evdedir. Nenecik, hadi gel bakayım nenem. Geliyor musun? Ben böyle oyunu bitiririm o zaman. Gelmiyor. Yani şimdi olsa kadar arkadaşlar, easy modda olsam bile, yavaş yürüse bile şu ana kadar gelmişti. Gelmiyor büyük anne. Büyük anne. Büyük anne. Teddy alsam peki? Teddy alsam da gelmez ki. O ne? Gıcırdama bir ses geldi. Teddy'yi alacağım. Teddy, Teddy. Gerçekten büyük anne bu arada evde yok. E Teddy alırsam gelir. Al Teddy. Ya Granny, senin bu ayıcıktan... O ne? Granny ne? Senin bu ayıcıktan anladığın ne yani? Yani seviyor musun bu ayıcığı yani? Aldığımda direkt hemen geliyor sinirli sinirli böyle hızlıca. Hızlıca geliyor arkadaşlar. Bu ayıcıya bir, bir şey var Granny'nin. Gerçekten Granny evde yok bu arada, şu ana kadar gelmişti. Yok. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Bugün e, sizlerle beraber söz verdiğim gibi Granny oyununu oynayacağız arkadaşlar. üç yüz abone olduğumuz için tekrardan bir teşekkür ediyorum. dört yüz abone, aboneye doğru gidiyoruz. dört yüz abonede F NAF oynayacağız arkadaşlar. Five Nights at Freddy biliyorsun, biliyorsunuzdur arkadaşlar. Onun bir sürü oyunu var böyle. İs-, e, yorumlara yazın arkadaşlar. Bütün oyunlarını oynarız arkadaşlar. Bütün oyunlarını oynarız. Siz yeter ki yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.